Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli izleyenlerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Peygamberimizden Hayat Ölçüleri programımızda bu haftaki konumuz zekatın önemi. Zekat kelime anlamı olarak temizlik, artma, layık olma, bolluk ve bereket içinde yaşama anlamlarına gelir. Dinimizde ise üzerinden bir sene geçmiş olan nisap miktarı malın yüzde iki buçuğunu veya kırkta birini bir fakire, muhtaç olanlara vermektir. Böylesi bir mali ibadete zekat denilmesi, zekatı verilen malın artmasından veya ahirette sevaba vesile olmasından ötürüdür. Bu artış Allah rızası için her ne harcarsanız muhakkak Allah onun karşılığını verir ayetinin teminatı altındadır. Bakara suresi kırk üçüncü ayet-i kerimede Rabbimiz namazı tam kılın, zekatı hakkıyla verin buyurmuştur bizlere. İslam'ın beş temelinden biri olan ve hicretin ikinci yılı Ramazan ayından önce farz kılınan zekat, mali ibadetlerin en başında gelmektedir. Önemi dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerde namazla birlikte de zikredilmiştir. İşte bu sebeple Allah'ın birliğine inanmak, onun emrettiği şekilde yaşamak, namaz ibadetini yani namaz farzını yerine getirmek bizim için ne kadar önemliyse, ne kadar önem arz ediyorsa zekat da, zekat ibadeti de bizim için o kadar önemlidir. Tevbe suresinin yüz üçüncü ayeti kerimesinde Rabbimiz, onların mallarından sadaka al. Bununla onları günahlardan temizlersin, onları arıtıp yüceltirsin buyurmuştur bizlere. Zekata sadaka da denilmektedir ki buradaki ayeti kerimede sadaka zekat anlamında kullanılmıştır. Ayetin mal mülk kaygısıyla e, cihattan geri kalan birkaç Müslüman hakkında indiği bilinmektedir. Bu Müslümanlar daha sonrasında tevbe etmişler ve tevbelerinin kabul edilmesi üzerine mallarını sadaka olarak vermek istemişlerdir. Peygamber Efendimiz de ben sizin mallarınızı almakla emrolunmadım buyurmuştur. Bunun üzerine Allah Teala bu ayeti göndererek o Müslümanların hem manevi açıdan temizlenmelerini hem de mallarının kendilerine yaptığı olumsuz etkiden kurtulmalarını sağlamış olmaktadır. Zira zenginin servetindeki fakirin hakkı o servetteki bir leke gibidir.
Burada zekatın asıl faydasının onu alana değil de verene ait olduğunu anlamamız gerekmektedir. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyurmaktadır. İslam dini beş temel esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hazreti Peygamber'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek ve Ramazan orucunu tutmaktır buyurmuştur. Bu İslam'dır veya İslam'ın esasıdır dediğimiz her şey hiç şüphesiz İslam dini açısından son derece önemlidir. Bu sebeple hadiste sayılan beş esastan her biri birer farz-ı ayın niteliğindedir. Yani birilerinin yerine getirmesiyle diğerlerinin üzerinden bu sorumluluk kalkmaz. Yani herkesin bizzat kendisi işlemesi gereken ilkeler olmaları dolayısıyla Müslümanlığın yaşanması bakımından vazgeçilmez esaslardır. Zekat da böyle bir ibadettir. Zekatın bizlere daha pek çok faydası vardır fakat bununla beraber asıl ifa edilme sebebi Allah rızası olmalıdır. Her ibadetin özünde asıl yatması gereken sebep Allah rızasıdır. Bu sebeple ibadetlerimizi yapmaya gayret gösteriyorsak, ibadetlerimizde bulunan niyetlerimizi de halis hale getirmemiz gerekmektedir. İnşallah böyle bir halis niyetle yapmış olduğumuz ibadetler hem kendimize, hem ailemize, hem de yaşantımıza fayda sağlayacaktır. Bakara suresinin iki yüz altmış beşinci ayeti kerimesiyle sohbetimizi sonlandıralım. Allah'ın rızasını kazanmak arzusuyla ve kalben mutmain olarak mallarını Allah yolunda harcayanların durumu, yüksekçe bir yerdeki güzel bir bahçenin durumu gibidir ki, bol yağmur alınca iki kat ürün verir. Bol yağmur almasa bile ona çiseleme yeter. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görendir. Allah'a emanet olunuz.